Virüs tedbirleri kapsamında altmış beş yaş ve üzeri büyüklerimiz belirli gün ve saatte sokağa çıkabiliyor. Bugün de onlar için sokağa çıkma serbestisi var. Sokaktaki özellikle görüntüyü, tabloyu ekranlara getireceğiz. Sevda Bozboğa da izlenimlerini aktaracak. Sevda.
altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız her pazar olduğu gibi bu pazarda sokağa çıktılar. Tabii onlar için de şu an Fatih'te güzel bir etkinlik düzenleniyor. Kameraman arkadaşım Hakan Demir'le birlikte Çukurbostan Şehir Parkı'ndayız. Hemen sizlere de aktarmış olalım. Görmüş olduğunuz gibi vatandaşlar bu noktaya geliyorlar ve buradan kendilerine uzatılan maske ve dezenfektanların olduğu torbayı alıyorlar. Hemen size de bunu göstermiş olalım. Görmüş olduğunuz gibi altmış beş yaş üstü vatandaşlarımıza böyle bir torba veriliyor ve içerisinde bir el dezenfektanıyla maske görüyoruz. Vatandaşlar maske ve el dezenfektanlarını alıyorlar. Daha sonrasında ise sıraya girerek ilerlemeye başlıyorlar. Tabii yetkililer de burada sürekli altmış beş yaş üstü büyüklerimize sosyal mesafeyi korumaları konusunda uyarılarını yapıyor. Yerlerde de sosyal mesafeyi korumaları için aslında etiketleri gördük. Tabii bu haftanın bir farkı var. Normalde biliyorsunuz hafta sonları bir sokağa çıkma kısıtlaması oluyordu. Ancak bu hafta sonu artık o sokağa çıkma kısıtlaması yok ve altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız da kısıtlamanın olmadığı ilk günde, ilk pazar gününde sokağa çıktılar. Görmüş olduğunuz gibi burada da onlara Fatih Belediyesi ekipleri tarafından çorba dağıtımı yapılıyor. Tabii etkinlik bunlarla da sınırlı değil. Biraz ileride de müzik var. Türk sanat müziği burada altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız için duyuruluyor. Onlar burada güzel vakit geçirmeleri için aslında her şey düşünüldü. Hava da güzel tabii. Havanın güzel olması sebebiyle de kalabalık, yoğunluk biraz daha fazla. Ben hemen onların da duygularını almak istiyorum. Efendim merhaba, nasılsınız?
Ay şey aman beni konuşturma.
<laughs> Ben onlar da görmüş olduğunuz gibi aslında heyecanlılar biraz. Biraz ileride dediğimiz gibi Türk sanat müziği eserlerini burada dinliyor vatandaşlarımız. Hava çok güzel, güneşli bir havadayız ve kısıtlamanın olmadığı ilk pazar günü de altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız sokağa çıktılar. Kimi görmüş olduğunuz gibi çorbasını yudumluyor, kimi ise telefonuyla ilgileniyor. Burada güzel havanın tadını çıkartıyorlar. Ekipler de tabii sürekli bu noktada geziyor ve vatandaşlarımıza sosyal mesafeye dikkat etmeleri konusunda uyarılarını yapıyor. Bu nedenle de bunun oldukça önemli olduğunu da ifade edebiliriz. Hemen tekrar bir vatandaşımızın daha duygusunu almak istiyorum. Efendim afiyet olsun. Nasıl hissediyorsunuz?
Ay konuşmayın.
Efendim görmüş olduğunuz gibi burada güzel bir vakit geçirmeye çalışıyorlar. Türk sanat müziğini de bu noktada duyuyoruz. İçeri girişlerde bütün vatandaşlarımıza maske ve dezenfektan veriliyor. Aynı şekilde ileriye biraz daha ileride de vatandaşlarımıza çorba ve çay dağıtımı yapılıyor. Burada vakit geçiriyorlar. Güzel bir hafta sonu aslında, güzel bir pazar günü. Hava bugün çok güzel. Hemen şunu da ekranlarınıza getirelim. Görmüş olduğunuz gibi bir büyüğümüz de Spor yapıyor. Burada spor aletlerinin bulunduğu yerde spor yapıyor. Hafta sonunu değerlendiriyor. Uzun bir zamandır onlar için sokağa çıkma kısıtlaması var ve sadece pazar günleri sokağa çıkabiliyorlar. Bugün de onların günü ve onları şu an sokaklarda görüyoruz. Saat on dörtte başladı ve akşam yirmiye kadar da dışarıda kalacaklar. Bu güzel havanın keyfini çıkaracaklar. Kimi burada tabii sofrasını da kurmuş durumda. Görüyorsunuz piknik sepetini almış gelmiş ve burada güzel vakit geçirmeye çalışıyor. Refakatçileriyle gelen vatandaşlarımızı da görüyoruz. Hemen bir teyzemiz el sallıyor. Ben yanına gitmek istiyorum. Teyzeciğim merhaba.
Merhaba canım.
Nasıl hissediyorsunuz?
Çok çok güzel bir gün.
Güzel bir gün.
Sağ olsun belediyemize, devletimize çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir gün.
Ne yapacaksınız peki bugün?
Çok memnunuz.
Ne yapacaksınız bugün?
Efendim? Piknik yapacağız burada, arkadaşlarla toplandık. Hepimiz aynı komşuyuz. Arkadaşız öyle.
Güzel bir hafta sonu.
Güzel bir hafta sonu. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben size de soralım. Sizin de duygularınızı alalım. Siz nasıl hissediyorsunuz?
Çok iyiyiz, çok mutluyuz. Haftada bir böyle olunca. Allah razı olsun.
Toplanıyoruz, görüşüyoruz. Sağ olsun.
Peki akşam sekize kadar sokaklar sizde. Duracak mısınız sekize kadar?
Oturuyoruz. Bir işimiz yok ki biz gayrı yaşlılık.
Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz değil mi?
Ödüyoruz bak elimde. Siz gereken çıkarttım. Şimdiden televizyona çekecek. <laughs> Kocacık.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Efendim görmüş olduğunuz gibi büyüklerimiz de oldukça mutlular. Hemen arkamda Türk sanat müziği şarkıları çalıyor ve vatandaşlarımız saat on dörtte dışarı çıktılar. Akşam sekize kadar da bu güzel havanın tadını çıkartacaklar diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Sevda Bozboğa değerli seyirciler aktardı. Görüntüler böyle. Bugün itibariyle bu uygulama yeniden devrede, izlenimleri aktardı Fatih'ten. Şimdi